Şimdi geçen sene neydi ya? Hocayla, Ümit Hocayla. Ümit
Davala.
Davalayla.
Davala Hocayla bir yayınımız var ya şu hani gereksiz, gereksiz meşhur olan.
<laughs> Meşhur yayın.
Bu maçın bu hale gelmesinde tabii ki yine bence hakemler başrol oynadı.
Erdal abi neler söyleyeceksin? Trabzonspor tabii ki.
Soru soracağım. Yani bir sayar mısın hocam? Şu haksızlıkları.
Bir tane haksızlık var. Yani o da en büyük haksızlık.
Maç boyunca bir tane mi haksızlık var?
Yani faullere falan saymıyorum ben.
Sa- anladım. Onları saymıyorsun. Kartları saymıyorsun. Son golden önceki offside'ı saymıyorsunuz. Penaltıyı saymıyorsunuz.
Hangi offside?
Verilmeyen penaltıyı saymıyorsunuz. Verilen penaltıyı saymıyorsunuz. Bir tane pozisyon var. Doğru mu anladım?
En bariz pozisyonu söylüyorum ben.
Ve o konu, o, o
Diğer pozisyonlarda herkes biri öyle söyler, biri böyle söyler. Ama bu pozisyonda herkes çıktı.
Peki çıkan topta herkes çıktı mı diyor. Herkes kim? Kim herkes mesela?
Vallahi kim seyredersin herkes çıktı dedi. Ben çıktı gördüm bir defa.
Ne? Ne?
Ben bu ben bu oyun içinden ben herkesin burada.
Anladım. Siz herkes misiniz? Peki.
<laughs>
Evet. Bu Türk futbolu bu. O programdan önce ben daha önce Ümit Hoca ile hiç tanışmamıştım ya. Hiç. Hani ve futbolculuğunda çok saha içinde kalan bir adam olarak biliyorum yani hani çok şeydi.
Evet.
Hiç hatırlamıyorum.
Profil öyle bir profil zaten.
Hiç saha dışı şeyiyle yoktu ya.
Aynen.
Programa gelirken de hani kafamdan dedim ki hakem konuşmayız herhalde. Konuşursak da çok güzel bir maç oldu. Bu maçta hakem konuşmayalım derim ben. Gerçekten o niyette geldim. Sonra burada bir baktım ki hani bir pozisyon top çizgiye başka hiçbir şey yok. Şimdi bugün muhtemelen aynı profilde bir Fenerbahçeli eski hocayla yine böyle sevdiğim biri olabilir. Konuşsak o da muhtemelen şey diyecek. O top goldü, başka da bir şey yok maçta. Yani şey o.
En-Nesyri'nin pozisyonundan bahsediyorsun.
Ha ya öyle diyecek. Şimdi ülke bu. Şimdi buradan bak buradan buradan bunlar çıkar.
Evet.
O yüzden diyorum ben Trabzonspor'un bunlarla uğraşmaması lazım. Bunlara yoğunlaşmaması lazım. Bunlardan çıkması lazım. Kendini yalnızlaştırması lazım. Yalnızlaştır kendini. Yalnızlaştır kendini.